İskenderun sahilimizde e, Atakaş Camii'nin önünden başlayan bir cross yarışmasına iştirak ediyoruz hep beraber. E, Hatay genelinde yapılan okul sporları cross turnuvasını burada şu an icra ediyoruz. E, pek çok okulun on beş civarı okulun katılımıyla yaptığımız bir yarış. iki yüzün üzerinde sporcumuz katılıyor. Yoğun bir katılım. Güzel bir günde güzel bir turnuva yapıyoruz. E, biz e, turnuvaya katılan bütün sporcularıma buradan başarılar diliyorum. Turnuvada e, sporcularımızı çalıştıran antrenörlerimizi tebrik ediyoruz. Bu turnuvada başarılı olan sporcularımızı bölge turnuvasına inşallah göndereceğiz. İnşallah orada da e, başarılı sporcularımız var ve onlardan da e, daha iyi başarılar bekliyoruz. Cross yarışmamız birkaç kategoride yapılıyor. iki bin metre, üç bin beş yüz metre ve beş bin metre e, yarışlarını düzenlemekteyiz.
Murat! Murat!